Kaç yaşındasın?
24.
Başta sağlık hizmeti... Ay, isim soy isim. Bak ben heyecanlandım bu sefer.
Tamam.
<laughs> Tamam mı?
Sizde varmış hangisiydi?
<laughs> Evet, bende de var. <laughs> İsmin soy ismini öğrenebilir... Bir dakika. İsmin bana geçti çocuk. <laughs> Tamam bak beni heyecanlandırdın.
Hı.
İsmini soy ismini öğrenebilir miyim?
Bekirbolat.
Bekir, kaç yaşındasın?
24.
Başta sağlık hizmeti olmak üzere birçok hizmet için Uşak'a mı gidiyorsun, Manisa'ya mı gidiyorsun?
Ya genelde yakın olduğu için Uşak'a gidiliyor. Burası küçük bir yer olduğu için genelde Uşak tercih ediliyor.
Peki bir önerin ya da şikayetin var mı?
Önerim ya, şikayetim olsa da ne olacağını pek bilmediğim için içimde tutuyorum diyelim. Ama genel olarak <laughs> önerim keşke daha iyi şartlarda olabilmek.
Peki Selendi Manisa'da kalmalı mı yoksa Uşak'a bağlanmalı mı?
Ya kendi şahsi fikrim yol olarak yakın olarak Uşak'a bağlanmalı çünkü en son ilçesiyiz.
Evet.
Ya o yüzden Uşak.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Ne demek?
İyi günler.
Sağ olun.
Teşekkürler.
İyi yorumlar dileyin o zaman.
İnşallah.
Çok heyecanlandım.
Ya dur.
Diyeceksin ki öyle.
Bilmiyorum ne yapıyorsak.
Aynen.
Stand-up böyle bakkaldan sipariş gibi olmuyor.
Tamam, ben de seyirciyim hadi.
Hayır ben burada yapamam kaç milyonsa. Siz şimdi fazla milyonsunuz o yüzden yapamam.
<laughs>
Yok yok.
Yok o kadar değiliz ya.
Milyon yok ya.
Ben teşekkür edeyim size, ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Bu kadar.
Biz de çok teşekkür ederiz.